Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerin bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yoğurtuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşe bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, Ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, Ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalara akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali, Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğduğu, büyüttüğü, emzirdiği, Kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim, bütün şiirlerde söylediğim sensin, suna dedimse sen, leyla dedimse sensin, seni saklamak için görüntülerinden faydalandım, söylemin, belkısın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar, senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgen de gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıca da, emirgan da. Kandilinin kurşunu şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, hızında. Şimdi onun birden bire gelen sonbaharında, Sana geldim, Ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, Affa layık olmasam da, Ey çağdaş Kudüs, Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Ey ipekleri yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili, En sevgili, Ey sevgili, Uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyp yansıyıp duran bengi su pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda. Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.